Özgür Özel'in 11 Ocak 2024'te bir açıklaması var. O açıklamayı da dinleyelim bence ayaktayken. Bu şekilde yorumlayayım çünkü Coşkun Hocam da oraya atıfta bulunduğu için. Özgür Özel'in açıklaması önemli. Türkiye İttifakı için yola çıktık. Siyasiler Ankara'da ittifak kuramayabilir ama seçmenler sandıkta kurabilir.
Heh. İşte az önce benim söylediğim.
Bütün siyasi partilerle açık iletişim halindeyiz. Kimsenin çıkaracağı ya da çıkarmadığı adaya lafımız yoktur, minnetimiz de yoktur diyor Sayın Özel. Hazır mı görüntüler? Peki bir dinleyelim.
Kimsenin adayını çıkarmasına çıkarmamasına karışmayız. Bir partinin aday çıkarması kendisiyle ilgili bir hesaptır. Bizim kimsenin çıkaracağı adaya da çıkarmadığı adaya da lafımız da yoktur, minnetimiz de yoktur. Türkiye'nin gelmiş geçmiş en büyük ittifakı için yola çıkmış durumdayız. Bu ittifakın adı Türkiye İttifakı'dır. Siyasiler Ankara'da ittifak kuramayabilirler ama millet sandıkta ittifakı kurur. Türkiye'nin umudu Türkiye İttifakı'dır.
Peki. Şimdi Sayın Şahin'e de soralım. Sayın Şahin, Coşkun Hocama katılır mısınız? Bizi duyabiliyor mu Ankara'dan Zafer?
Bu DEM Parti ile olan ittifakın zaten şeffaf olacağını Özgür Özel daha önce açıklamıştı. Aslında burada Özgür Özel'in söylediği şey az önce bizim söylediğimiz de aynı şeydi. Yani bu yerel seçimde seçmen o adaya göre, o adayın işte memleketi dahil, mesleği ya da ne bileyim siyasi geçmişine bakarak kendisi evet tabanda bir ittifak kurabilir. Ama yani bu seçimde asıl hadise şu, burada HDP anahtar parti, özellikle İstanbul seçimlerinde HDP anahtar parti ve bakın burada HDP ile ittifak kurmak öyle bir şey ki bir taraftan bir getirisi var ama getirdiği kadar da götürüyor. Bunu nereden biliyoruz? Bunu 14 Mayıs seçimlerinden biliyoruz. Orada kurulan ittifak millet tarafından onay almadı 14 Mayıs seçimlerinde. Ve sandıktan Cumhur İttifakı'nın adayı çıktı. Şimdi bakın bugün mesela HDP'li Ali Kenanoğlu, eski HDP milletvekili, şu anda da parti yönetiminde, bir televizyon kanalında şöyle bir açıklama yaptı. Çok tartışılıyor ya Göksu. Şu an mesela muhalefete yakın gazeteciler ve siyasetçiler şunu iddia ediyorlar. DEM Parti ile AK Parti arasında bir görüşme trafiği var. Mesela Başak Demirtaş'ın aday olma ihtimalinden bu yüzden çok korktular. Ve birdenbire Başak Demirtaş'ı tırnak içerisinde AKP'nin adamı ilan etmek üzerelerdi ki Başak Demirtaş aday olamadı Kandil'in de devreye girmesiyle. Şimdi yine alttan alta şunu yayıyorlar. Efendim AKP ile DEM Parti görüşüyor diye bir söylenti yayılıyor. Bir taraftan ittifakı yapan CHP'yi ve İmamoğlu'nu bu işten sıyırmaya çalışıyorlar.
Milliyetçi muhafazakar seçmen ya da DEM Parti'den rahatsızlık duyan seçmen kitleleri rahatsız olmasın diye. Bir taraftan da kapalı kapılar ardında bu ittifaka devam ediyorlar. Ama bugün işte bu HDP'li Ali Kenanoğlu bir açıklama yaptı. Bak aynen okuyorum. Diyor ki DEM Parti AKP ile de CHP ile de görüşüyor ama AKP ile görüşmeler 31 Mart seçimleriyle ilgili değil. CHP ile görüşmeler 31 Mart seçimleriyle ilgili. Şimdi Göksu, mecliste bulunan her siyasi parti arasında görüşme olması çok normal. Ama burada HDP yöneticisi diyor ki biz 31 Mart seçimleriyle ilgili CHP ile görüşüyoruz diyor. Ya şimdi bunu inkar etmeye çalışıyorlar. Peki bunu neden inkar ediyorlar? Eğer doğru olmayan bir şey yaptıklarını düşünüyorlarsa, ki böyle düşünüyorlar ki bu ittifakı gizlemeye çalışıyorlar, neden bunu yapıyorlar? Yok yaptıklarının arkasındaysalar neden yine DEM Parti ile aralarında sanki hiçbir ittifak yokmuş gibi davranıyorlar? Demek ki rahatsız oldukları bir şey var. Demek ki Türkiye'nin üniter devlet yapısıyla sorunlu olduğunu gizlemeyen bu partiyle yapılacak olan ittifakın aslında doğru olmadığını CHP'liler de biliyor. Daha doğrusu CHP'yi yönetenler de biliyor ki hem kendi tabanlarını hem de oy almayı planladıkları seçmen kitlelerini küstürmemeye çalışıyorlar. O zaman şuradan canı gönülden ve rahatlıkla söyleyelim. Yapmayın kardeşim o zaman. Eğer bu yaptığınızın doğru olduğuna inanmıyorsanız, bunu kamuoyu önünde açık seçik savunamıyorsanız ve iktidar partisini aslında öyle bir şey olmadığı halde bunlar DEM Parti ile görüşüyor diye suçlama ihtiyacı duyuyorsanız, demek ki kalbinizin, yüreğinizin bir yerinde, aklınızın bir köşesinde ya ben doğru bir şey yapmıyorum diyorsunuz. Bunun başka açıklaması yok. Bak şimdi mesela İstanbul'da Esenyurt ve Adalar'ın DEM Parti'nin istediği isimlere bırakılacağına dair iddialar havada dolaşıyor. Büyükşehir Meclisi'nde grup kuracak kadar DEM Parti'ye meclis üyesi verecekleri söyleniyor. Bak dünkü mesela Aziz Yeniay'ın Küçükçekmece'deki seçim çalışmana yapılan saldırı, o saldırının gerçekleştiği yer orası HDP DEM tabanının kuvvetli olduğu bir yer. Orada bir saldırı oluyor. Bir siyasetçinin saha çalışmasında bir saldırı var. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı elinde hiçbir belge bilgi olmadan hemen açıklama yapma ihtiyacı duyuyor. Diyor ki bu saldırının diyor seçim çalışmalarıyla alakası yok, adli bir olay diyor. Ya nereden biliyorsunuz? Nereden biliyorsunuz? Yani size özel bilgi mi geliyor? Şimdi bu seçim çok kritik dengelere sahip olan bir seçim. Elbette ki HDP'nin oyunu da almak isteyecekler. Elbette ki o partinin oyunu da çok önemli burada. Ama bu parti yönetiminin istediği tavizler eğer günün sonunda Türkiye'nin üniter devlet yapısını tehlikeye sokacak bir süreci başlatacaksa işte orada herkesin bir durup düşünmesi lazım.
Herkes diyecek ki ya bu bir belediye seçimi ama belediyeyi almak için eğer Kandil'den gelen talimatla hareket eden bir siyasi partiye ben bu tavizleri verirsem bunu yarın seçmene nasıl anlatırım, memlekete nasıl anlatırım diye bir düşünecek. Önümüzdeki örnekte 91 seçimleri Göksu. 91 seçimlerinde dönemin SHP'sinin dönemin HDP ile yaptığı ittifak öylesine ağır bir siyasi tablo çıkarttı ki SHP için. Memleket için çıkarttığı faturadan hiç bahsetmiyorum. O apayrı bir şey. Terörün tırmanması ondan sonradır. Taban tutması ondan sonradır. Ama asıl oradaki hadise SHP'nin kapanmasına kadar gitti. Bugünkü CHP yönetimi belki farkında değil ama ya millet bu ittifaka onay vermiyor. SHP'nin başına gelenlerin bu gidişle CHP'nin başına gelmeyeceğinin de hiçbir garantisi yok.
Peki. Sayın Çiftçi, siz nasıl değerlendiriyorsunuz bu partilerdeki ittifak ve açıklamaları Sayın Özel'in mesela Türkiye İttifakı için yola çıktık, siyasiler Ankara'da ittifak kuramayabilir ama seçmenler sandıkta kurabilir. Dengeler değişecek mi kendi adaylarını çıkaran partiler?
Yani şüphesiz ki şöyle, burada seçmen nasıl davranır? Soru bu.
Hı hı.
Kendi parti aidiyeti mi önemli yoksa iktidara karşıtlığı mı daha öncelik belirleyici olacak? Şimdi geçen seçimde İstanbul Belediyesi için bir ittifak oldu. Orada başarılı da oldu. Onun Cumhurbaşkanlığına yansıması bekleniyordu ama yansımadı. Hemen hemen her partide bir, yani %90'lık bir kitle var. Problem de olsa, adayı da beğenmese gider partisine oyunu verir. Ortalama %10, hadi 15 olsun. Değişebilen, belediye için konuşuyorum. Değişebilen bir kitle var. Şehre bakar, hizmete bakar, memnun muyum, değil miyim diyerekten. Şimdi bu kitle CHP'de de var, AK Parti'de, her partide var. Bir de memnuniyetsizler var. Geçen dönem AK Parti'de ders vermek isteyenler vermişti CHP'ye. Bu dönem vereceklerini zannetmiyorum. Yani bak bu belirleyici bir kitle aynı zamanda. Az bir kitle değil. Şimdi küçük diğer partiler adaylarıyla çıkıyor. Yerel seçimlerden daha çok 2028 Cumhurbaşkanlığı seçimine hazırlanıyorlar. Orada gördüler ki ittifakta CHP bonkörlük yaptı Sayın Kılıçdaroğlu. Yani çok bol bol milletvekili dağıttı. Zaten AK Parti ile Yeniden Refah Partisi'nin görüşmesinde de o örnek olduğu için tahmin ediyorum. Yani Kılıçdaroğlu onu verdi, sen de şunu ver. Pazarlığı falan bilemiyorum ama o çıtayı çok yükseltti. Yani pazarlık noktasında. Şimdi 2028'de bağımsız olarak milletvekilliğinde çok oy almak isteyen, ittifaklarda kendini göstermek isteyen parti bu seçime bağımsız girmek mecburiyetinde. Çünkü oy oranı ne olduğu bilmeden pazarlık yapamaz. Bir alternatif olacaksa, şimdi Yeniden Refah Partisi'ne baktığımda AK Parti'den ayrılanlar var. İyi de yani AK Parti'den oy vermek istemeyenler geliyor zaten. Gelecek yani kimden oy alacaksın? Dolayısıyla yeniden kurulan partilerin yeni yüzlerle gitmesinde fayda var. Eğer oy almak istiyorsa. İnsanlar bir de şimdi bu özellikle muhafazakar partiler, Sayın Davutoğlu Babacan'ın partisi olduğu gibi Cumhurbaşkanı Erdoğan varken bir şansları olmadığını biliyorlar. Erdoğan sonrasına hazırlanmak için gelecekte bir strateji belirlemeleri gelirken direkt şimdiden peşinen saldırdıkları için giderek daha da küçülüyorlar. Mantık olaraktan eğer Erdoğan'ın partisi bir problem yaşarsa biz büyürüz diye düşünüyorlar ama şu anki konjüktür öyle değil. Yani Türkiye'de seçmenler birçok şuurlu bir seçmen kitlesi var artık. Yani demin Zafer Bey'in söylediği gibi bu İstanbul Büyükşehir Belediye geçen seçimlerde oldu. Şu an halk dünyada ne olup bittiğinin farkında. Güvenlik yüzyılı önümüzdeki 10 yılda birçok şey değişeceğinin farkında. Bu nedenle kendi vermek istediği partiye değil de sistem dağılmasın, yani bir güçsüzlük oluşmasın diyerekten AK Parti'ye verecek olanlar da var. Ekonomik, emeklilik değişik nedenlerden dolayı kaçışlar bu kez CHP değil diğer partiler olacak. DEM Parti'nin en ideolojik parti o. Kitleyi kontrol edebilecek parti de o. Arka planda bir pazarlıkları var mı bilemiyorum. Adaylarını çıkarttılar. Öyle bir kulis bilgim yok.
Hı hı.
Ama Yeniden Refah'ın AK Parti'nin adayına vereceği zarardan daha çok DEM CHP'ye zarar verecektir bu anlamda. Yani belirleyici olma açısından. Bir de Zafer Partisi'nin bir kitlesi var. Yani ciddi anlamda o değişmez. Yani çünkü o kitle de kendi partisine verecektir. Yani çok farklı şey düşünmez. Lider ne diyorsa ona biat ederler. Aşağıdan gelen genç bir kitle bu. Bu seçimlerde sandığa gitme oranının geçen seçime göre biraz daha düşük olacağını düşünüyorum. Artı AK Parti'ye ders vermek istiyoruz diyenlerin eskisi seçim kadar çok olmayacağını, geçen seçim kadar olanların da CHP değil yeni küçük partilere yöneleceğini düşünüyorum. Dolayısıyla küçük partiler biraz daha fazla oy alır ama seçim değişir mi İstanbul'da? Yani şu tabloya baktığında normal şartlarda tabanda ittifak kurmak biraz zor. Onu da söyleyeyim. Ben birkaç tane şeyi geçen bir gün otururken tesadüfen toplanıyor CHP'liler, işlerinden biri de tesadüfen sohbet ettik. Hocam filan diye. Nasılsın, iyi misin, ne yapıyorsun dedim. Biz dedi ilçede Millet İttifakı dağıldı ama biz diğer partiler olarak da kendimiz ittifak kurma kararı aldık dedi. İlçe belediyesi almak için. Toplandık dedi. Daha sonra nasıl gidiyor dedim, dağıldık dedi. <laughs> Niye dağıldınız dedim.
O zaman Özgür Özel'in söylediğine katılmıyorsunuz siz.
Yani evet. Niye dağıldınız dedim. Niye dağıldınız dedim. Çünkü dedi bak dedi ben CHP dedim dedi. Kılıçdaroğlu ekibindendim. En yüksek şey ben de beni dışarıya attılar dedi. Filanı dedi o parti dışarıya attı. Biz dedi önceki ilçe başka hepsi dağıtıldı dedi. Yeni gelenle nasıl dil kuralım karşılıklı. Dolayısıyla İYİ Parti'nin çalışmasına baktığımda geçen dönem İstanbul'dan Cumhurbaşkanlığı'nı indireceğiz diyordu. Bu kez yani hedef değişmiş, İmamoğlu'nu indireceğiz diyor İYİ Partililer. Net bir şekilde. Niye öyle yapıyorsunuz dediğimde işte bize yanlış yaptı şeklinde. Yani önceden bir iktidara yönelik eleştiri okları, iktidara yönelik mücadele vardı. Ama şimdi partiler ayrı ayrı seçime gittiği için birbirini de yıpratacak bu şekilde. Bu nedenle İstanbul'daki seçimlerde sürpriz bir sonuç çıkar. Bu sonucun temel şeyi küçük partiler oyunu artırır. Sandığa gitme oranı azalır. Ama son nihai noktada İmamoğlu bir umutla geldi. Ama daha çok da bilinmiyordu. Yani insanlar oya giderken İstanbul'u biz devirirsek Cumhurbaşkanlığında alırız. Heyecan vardı, böyle bir kolektif.
Şimdi yok mu o heyecan?
Yok öyle bir şey. Yani sosyal medya olmasa dışarıda seçimin olduğunu bilmeyecek millet. Ben söyleyeyim size ya.
Yalnız hocam şu var.
Tüm konuklarımız buna katılıyor mu Sayın Çiftçi'ye?
Şimdi
Seçim heyecanı yok mu?
Heyecansız bir seçim. Evet. Diğer
Öyle mi Sayın Şahin?
ya şöyle.
daha düşük heyecan ama şu olabilir. Yani ayın
Ya
Ya
20'sinden sonra
şöyle,
parti üyelerinin var. Ama yani şu an sosyal medyaya bakmasa insanlar dışarıda bir seçim görmeyecek.
bir hareketlenme olabilir.
Böyle evet.
Ama şöyle bir şey var. Mesela şimdi dedi Göksu az önce ideolojik seçim mi olacak yoksa hani adaya göre mi?
Çalışma odaklı bir yerel seçimde bunu tartışırız ya hep.
Şimdi ideolojik seçim olacaksa ki ben biraz çalışma odaklı bir seçim olacağı kanaatindeyim. Çünkü insanlar şöyle değerlendirir diye düşünüyorum. Neticede bir 5 yılı teslim edeceğim, bir yeteneğe oy atacağım. Yani ya bana bu şehri zindan edecek, işte açılmayan yollar, trafik sorunu veya işte akmayan sular gibi Ya da o 5 yıl benim hayatımı kolaylaştıracak bir isim. Bu mantıkla baktığında zaten aşağı yukarı adres belli ama ideolojik yaklaşırsa bana göre zaten tablo ortada. Yani birleşikken kıl payı kaçıran bir yapı 5'e 6'ya dağıldığında nasıl olacak da böylesi bir ortamda seçim kazanacak? O nedenle ben hani Özgür Özel'in şu lafını, ittifak mesajını çok doğru bir başlık olarak görüyorum. Burada sıraladın, ittifak için yola çıktık. Yani bir birliktelikten bahsediyor. Siyasilerden kastı işte bu lider kadro, bu bahsetmiş olduğum partilerde bunlar ittifak kuramayabilir diyor ama biz seçmenler sandıkta kurarız diyor. Aslında orada bir argo tabir, bir gaza getirme çıkışı var. Bütün siyasi parti açık iletişim halindeyiz. Hepsiyle görüşüyor hakikaten. Kimsenin çıkaracağı ya da çıkarmadığı lafımız yoktur. Son ana kadar hep kapının açık tutulduğu bir süreç ama hani en sonunda da minnetimiz yoktur diye bir tavır ortaya koyuyor, havası var. Ama benim iddiam o. Eğer bugün DEM dese ki CHP ile biz işbirliğine karar kıldık, davulla zurnayla karşılarlar. Çünkü az önce Zafer'in ifade ettiği husus, getirdiğinden çok götürdüğü var. O doğru bir tespit. Zaten Cumhurbaşkanımızın ideolojik kaynaşma tespitine de bana göre zemin hazırlayan bir tespit. Niye? CHP'de şu an ciddi bir sorgu var. Yani biz DEM'le nasıl bir arada oluruz sorgusu var. Sen şimdi parti olarak bununla işbirliğini göze alıp seçmen tabanının tepkisine rağmen yola çıkıyorsan şöyle bir tabloyla karşılaşman lazım. Kardeşim ben şu kadar bir tepki oyunu kaybediyorum ama karşında şu kadar iki misli, üç misli oyu da kazanıyorum. Onun için bu riske değer diyebilmen lazım. Böyle bir tablo var mı? Bana göre yok. Tam tersi götürdüğü var. O zaman bu birlikteliğin başka bir amacı var. Başka bir ideolojisi var. O da işte Cumhurbaşkanımızın o çizdiği kapıya getiriyor meseleyi. Bir ideolojik kaynaşma, söylem ve eylem birliği. Bunu her yerde görüyorsun. Az önce tartıştık. Ne değişti Cumhuriyet Halk Partisi'ne dedik. En kritik rüştü ispat edecek hadise. Libya tezkeresiydi herhalde mecliste oylanan. Aynı el ele verdiniz. Hayır dediniz. Bunu da bir marifet gibi kamuoyuyla paylaştınız. Şimdi ne değişti Kemal Kılıçdaroğlu'ndan? Yarın bugün o kritik oylamalar geldiğinde yine belli ki aynı tepkiyi vereceksiniz.
Şimdi burada, pardon abi, buyurun.
Dolayısıyla şöyle deyip hemen sözü sana devredeyim. Burada aslında Cumhuriyet Halk Partisi açısından baktığında değişen hiçbir şey yok.
Şimdi benim sözü aldım, ben bitirmeden devam ettim gittim.
Aynı bildiğin. Öyle mi? Pardon.
Söz bendeydi.
Çok özür.
O zaman ben de size geri bırakalım.
Yani alıyorsun bir soru sor, geri dön bana.
<laughs> Çok özür.
Aldın gittin hoca.
Sordum.
Bir de diyorsun ki ben sözü kesmem diyorsun.
Alıyorsun sözü.
Kesme bitti.
Bari soru sorarak dön diyor bak Sayın
<laughs>
Tamam buyurun.
Ben yine size
Çiftçi. <laughs>
Yok ondan sonra.
bıraktım abi. Buyurun.
Ha ben soru soruyorum.
Ben bitirdin diye vallahi.
Buyurun.
Yok.
Buyurun, buyurun.
<laughs>
Buyurun.
Siz bitirin, ben öyle gideyim. Buyurun.
Hayır, demin ki anlattığım şeyde DEM Partili yani biriyle sohbet ettim tesadüfen bir yerde. Ne düşünüyorsunuz dedim yani bu seçimlerde. Valla bizim dedi bir etkili bir arkadaş grubumuz var. Şöyle bir kanı oluştu.
Problemler varsa Türkiye'de çözülecek, bunun CHP ile çözülmeyeceği noktasına geldik dedi. Her ne kadar şey olsa da mutlaka bu iktidarla çözülür. Yani ne demedi? Yani CHP'den hiçbir şey olmayacağına biz kanaat getirdik dedi. Yani şimdi bu önemli bir şey, isim vermeyeceğim. Sohbet ederken çok dolaştığım için her partiden insanla karşılaşıyorum bu arada. Ne düşünüyorsunuz diye görüyorum. Sokakta,
Önemli bir isim bunu söyleyen.
evet, yani bir ekonomi temsilcisi anladığım kadarıyla. Şimdi küçük partiler daha çok çalışacak 2028'e hazırlandıkları için. Bir de bu partilerin rüştünü ispat edecek. Cumhurbaşkanlığında birlikte girdiler. Geçen İstanbul seçiminde birlikte girdiler. Şimdi hangi partinin ne kadar oyu var bilinmiyor. İlk kere çıkacak. Bu nedenle sahada şimdi CHP'den, İmamoğlu ekibinden biri gitse ona vatandaşın söyleyeceği bir söz var. AK Parti'den gitse ona da var. Ama şimdi hiç denenmemiş partiler gittiği zaman ne söyleyecek ona? Ekonomi dese sorumlu ben değilim. Belediye hizmet dese ben değilim. Buna daha rahat alan buluyorlar. Bulacaklar. Daha da bastıracaklar gittikleri yerde. Herkes demin yapmış olduğunuz hesap var ya, birer puan gitse şeklinde. Herkes küçük partiler yoğun çalışacak. Bu İmamoğlu'ndan gidecek oylar bunlar ağırlıklı. Sahadaki seçmen davranışlarında da geçendeki genel seçim havası olduğu için kızgınlık, yani iktidar değişsin aşırı miktarda bir kızgınlık vardı o dönemde. Bunu da şey yapan, motive eden şey değişme ihtimaliydi. Şimdi insanlarda o da yok. Yani istemiyor ama öyle bir ateşli bir kızgınlık yok. İnanmıyor değişeceğine.
Hı.
Bıkkınlık var. Bu nedenle seçime gitme oranının azalacağını düşünüyorum.
Tamam.
Şimdi
Oranında katılıyor musunuz buna? Seçim heyecanı olmanız. Zafer Şahin'e de aynı soruyu soracağım ve kapatacağım iç siyaseti.
deminki matematiği yaparken bir ikinci bölümü aktaramadım. İlk söylediğim şey şuydu. Şayet iki güçlü adayda oylar temerküz ederek toplanarak olacaksa birer puan koyalım, böyle olurdu. Ama benim kendi öngörüm Abdullah Bey'inkine çok yakın. Ben diyorum ki bu seçim tıpkı 90'lı yıllarda yaşadığımız gibi çok oyların bölüp parçalandığı, çok bu oyların, bu adayların hiçbirinin ben tavşan adayı olduğunu düşünmüyorum. Her biri çalışacak, kendini gösterecek ve rakamsal olarak baktığımızda yani bu partiler kendi oylarına yakın oylar alırsa ya İYİ Parti'nin %12 oyu var. Demin onu şeyle düşünün, TİP'le beraber ondan çıkan parti, ikisinin toplamı İstanbul'da %12, ikisinin topladığının %24. Bunlar hep vaktiyle Ekrem İmamoğlu'na çalışmış olan ekipler. Onların gittiğini bir düşünün. Ya Saadet'i falan saymıyorum, onları saymıyorum. Dolayısıyla sonunda Zafer Partisi'ni saymıyorum. Ne oy alacak belli değil. Vatan Partisi ikisinden birden belki bir şeyler alacak ama asıl büyük bloğun Ekrem İmamoğlu'ndan gideceğini anlıyoruz. Yeniden Refah Partisi Bütün oyları alsa bile %3 civarında bir oyu vardı İstanbul'da. Hepsini alsa bile buradan giden kadar bir zarar verme ihtimali yok Murat Kurum kampanyasına. Onun için yani Abdullah Bey'in çizdiği mekanizma bana da daha makul görünüyor. Benim de beklentim o yönde. Ekrem Bey'in bir önceki seçimde oyları toplamak için kullandığı, aynı havuza doldurmak için kullandığı argümanlar bugün geçerli değil. Bir, ikincisi Kemal Kılıçdaroğlu gibi bir siyaset mühendisinin eksikliği var şu an orada. Kemal Bey bütün o benzemezleri bir araya getirme maharetini göstermişti. Öyle ya da böyle eleştirdiğimiz şeyler de vardı ama sonuçta hepsini o masaya topladı. Bugün ne Ekrem Bey'in ne hele Özgür Bey'in öyle bir şey yapma ihtimali yok, öyle görünmüyor yani.
Zafer Şahin'e de soralım. Şimdi bir seçim heyecanı yok dedi Sayın Çiftçi tabanda. Hatta oy kullanma oranlarının da düşeceğini söyledi. Katılıyor musunuz?
Ben buna katılmıyorum. Şöyle katılmıyorum. Ben mesela bu hafta çarşamba günüydü. Bir yayın için İstanbul'a gelmiştim. Yayın öncesinde Sultan Gazi'de, Sultan Gazi İstanbul'un en büyük ilçelerinden biri. 600 bine yaklaşan nüfus var. Orada sokaklarda epey gezdik. Belediye Başkanı Abdurrahman Dursun'la. İnsanlarla konuştuk. Benim için de çok iyi bir gözlem oldu. Şunu gördüm Göksu. İnsanlar belediye seçimlerini önemsiyorlar. Gerçekten önemsiyorlar ve yaşadığı yerde mahallesindeki sorunlarını çözme için önemli bir fırsat olarak görüyorlar. Genel siyasette çok iyi takip ediyorlar ama yerel seçimi ayrı önemsiyorlar. Bak o Sultan Gazi'ye gitsinler. Sokaklarda muhtar adaylarının afişlerinden geçilmiyor. Muhtarlık yarışı bile çok heyecanlı. Ankara'ya bakıyorum. Ankara'nın her tarafı aday adaylarının afişleriyle dolu. Benim evim Çankaya bölgesinde. Ya Çankaya'da nereye gitseniz kafanızı kaldırdığınızda özellikle CHP'li adayların birlikte yöneteceğiz diye başlayan afişlerini görüyorsunuz. Yani 8-10 tane aday var benim tespit edebildiğim. Şimdi belediye meclis üyelikleri için adaylıklar kesinleşecek bu önümüzdeki hafta. Ondan sonra daha bir hareketlenecek diye tahmin ediyorum. Tabii burada şu var. Yani Özgür Özel'in sözleri sandıkta bir ittifak kurulabilir. Evet kurulabilir. Bizim seçmende o potansiyel var ama bir başka görüşe göre ise bu Özgür Özel'in açıklamalarının ittifakı sandıkta millet kuracaksa siyasi partilere ne gerek var o zaman? Siyasi partilerin bir iradesi, gücü, etkisi yok mu? Bunu savunan görüşler de var. Aynı millet sandıkta o zaman çok farklı ittifaklar da kurabilir. Sana ne gerek olacak? Bu da bir bakış açısı. Bunu da kaydetmek lazım. Bu seçim döneminde Göksu sanki şöyle bir dinamik işliyor. Bu özellikle İstanbul'da ve bazı illerde Belediye meclis üyelikleri üzerinden gizli görüşmeler yapılıyor. Belediye meclis üyelikleri meselesi çok önemli. Mesela İstanbul'da Büyükşehir'i banko ya da garanti görüyor sanki CHP ve asıl DEM'le olan pazarlıklar da belediye meclis üyelikleri üzerinden yapılıyor. Böyle bir görüntü var. Manisa'ya bakın, başka böyle HDP oylarının kritik olacağı işte Adana'ydı, Antalya'ydı, Mersin'di. Buralara bakın. Buralarda da sanki HDP'nin asıl isteği büyükşehir meclislerinde ve belediye meclislerinde güç kazanmak. Tabii bunu neden istiyorlar? Kendi tabanlarına daha iyi hizmet götürmek için mi? Yoksa farklı bir planları, farklı bir gündemleri mi var? Oraya iyi eğilmek, iyi düşünmek gerekiyor. Neden belediye meclis üyelikleri bu kadar önemli? Şimdi şöyle ben eleştiriler de görüyorum. Ya birçok yerde evet İYİ Parti aday çıkartmış, DEM Parti aday çıkartmış, Saadet Partisi İstanbul'da aday çıkartmış. Saadet Partisi 5 yıldır pamuklara sardığı CHP'li belediye başkanı hakkında birdenbire İstanbul'un 5 yılı boşa gitti demeye başladı. Çok enteresan mesela. Acaba bütün bunlar Büyükşehir Meclisi'nde İstanbul'da çoğunluğu Cumhur İttifakı almasın diye kurgulanan bir siyaset projesi mi? Bunu da insan düşünmeden geçemiyor. Yani şimdi Saadet Partisi'nin, Yeniden Refah'ın, Zafer Partisi'nin, diğerlerinin Büyükşehir'i almak gibi bir iddiaları söz konusu değil. Aday çıkartmışsınız ama an itibariyle sahada çok da varlık gösterdikleri söylenemez. Burada başka bir dinamik Büyükşehir Meclisleri üzerinden işliyor olabilir. Bu ne anlama geliyor? Eğer beklenildiği gibi, yani onların beklediği gibi Büyükşehir seçimini alırlarsa oradaki Büyükşehir Belediye Başkanı seçilen kişi Büyükşehir Meclisi'ni kendi güvendiği bir isme bırakıp Ankara'ya gitme hayalleri kuruyor olabilir. Bu da Türkiye'de siyasetin bambaşka bir evreye geçmesi anlamına gelir. Böyle de senaryolar gündemde. Ama ben bu seçim atmosferinin önümüzdeki haftadan itibaren daha yoğun bir şekilde yaşanacağı kanaatindeyim. Kendisini göstereceği kanaatindeyim.
Peki. İç siyaseti kapatıyorum ve F-16 ile devam edeceğim son dilimde. Coşkun Hocam sizinle devam edelim. Şimdi